Üç, iki, bir, kayıt. Çay ister misiniz? Çıldıracağım.
Arkadaşlar ben üniversitede geldim bu yokluk görmedim ama çok da yemek yemiyorduk yani.
Ana deposu maşallah yani. <laughs> Ev harbiden
Emcüklemek ne ya?
Hayır, kötü bir kelime değil o.
emcüklemek. Emcüklemek falan diye videoda sansürlemeyi.
Kötü bir kelime değil o. Sömürülmek oluyor.
Merhaba Emrecan, hoş geldin.
Yemek yerken hiç hoş gelmedi ama.
Emrecan tekrar hoş geldin. Ee, ha tamam.
Videoyu durdur.
Arkadaşlar bu videonun sponsoru Üsküdar Gençlik Merkezi.
Teşekkür ederiz. Alkış efekti.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Ee, video, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Ee, bugün aslında böyle çok dolu dolu bir şey sormayacağım. Sadece ekip arkadaşlarımın üniversitedeki anılarını dinliyor olacağım. İlk kurbanım da Esra. Hoş geldin Esra.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. Hazır üniversite serimize başlamışken dedim ki ekip arkadaşlarımın da anılarını dinleyeyim. Yani büyük ihtimal çok yaşanmışlıkları vardır. O yüzden ilk de seni ben aldım karşıma.
Kanayan güller bir yandan, güneşler bir yandan diye.
<laughs> Yani yeni de me- taze bir mezunsun. Onun da ayrı bir hem burukluğu hem mutluluğu vardır diye düşünüyorum.
Ya ben öğrenciliği seviyorum ya. Yani lisans öğrenciliğim böyle ömrümün son kadar devam etse gıkım çıkmaz herhalde. Ya öğrencilik iyidir.
Ya.
Hani onun getirileri dışında eee, ne bileyim ya.
Götürüsü de çok gibi sanki.
Götürsü tabii çok. Yani bir kere yaşından alıyor. İkincisi e, karşılaştığın insanlar çok çok önemli.
Doğru.
Yani ben şu an üniversite hayatıma bakıyorum. Arkadaşlık, e, arkadaş gruplarım hep böyle bir değişken, değişiklik göstermiş yani.
Hmm. Beş senelik üniversite hayatında neler sığdırmışsındır neler diye düşünüyorum ve sözü sana bırakıyorum.
Şöyle, ben üniversiteyi böyle e, bulunduğum konumdan biraz daha böyle şey farklı dallara u- şey hmm, gitmek olarak algılıyorum. Yani sadece lisans öğrencisiyim ve okumam gerekiyor, derslere girmem gerekiyor gibi bir şey yapmadım. Tabii ki de hani derslere girmeniz gerekiyor. Çünkü amacınız bir diploma almak değilse bunu yapmanız zaten hani elzem bir şey. Onun dışında ben üniversiteye baktığımda özellikle kendi lise, ortaokul evremle kıyasladığımda çok fazla gezdim. Ee, yani ünü, yurt dışı seyahatleri olsun, e, ülke içerisindeki seyahatler olsun. Yani nasıl desem biriktirdiğim parayı, zamanımı e, oralara aktarmak ve oralarda harcamak benim e, gerçekten kendime kattığım en önemli şey lisans hayatımda. Çünkü e, hani üniversiteyi sadece e, bulunduğun kurumdan dışarıya taşırmak gerekiyor. Bilgin, bilgi sadece bulunduğun sırada verilmiyor çünkü. Hani gezdiğin yerde şehir olarak olsun, kültür olarak olsun, coğrafya olarak olsun farklı alanlarda da kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. O noktada ben herhalde yaptığım en büyük şey ve en önemli şey kendime e, üniversitede gezmekti.
Bol bol gezdim. Ee, şöyle bir şey var. Ben hani lise dönemimi çok verimli geçirmediğim için, en azından okul dışında farklı bir şeyle uğraşmadığım için diyorum.
Hı hı.
Ee, bu gezme noktasında sadece gezeyim, göreyim, işte iki fotoğraf çekileyim ve gezmiş olayım gibi değil de e, ne bileyim farklı projeleri takip ettim. O projelerde aldığınız derslerin sonucunda size bir ödül gibi veriliyordu bu seyahatler, seyahatler. Onun dışında sen işte yıl içerisinde biriktirdiklerin sonucunda mesela kuzenimle geziyordum ben. Kuzenimle daha verimli geliyordu. Çünkü mesela şey oluyordu bizde.
Burada seni biraz kesebilir miyim?
Tabii.
Çalma anılarını anlatmanı istiyorum ben sana. Gezmeden ziyade.
Yeah. <laughs> Yeah. Kanayan güller işte.
Var mı?
Ya şöyle. Ya yapan insanın biliyorum, bil, bil- hani biliyorum ne amaçla yaptığını ama ben eee, eşyalarımın benden izinsiz karıştırılmasından hoşlanmadığım için benim için biraz çalma gibi oluyor. Yani bunu anlatmak zorunda mıyım ben çok gerildim.
Değilsin.
Ha, kendi notumun dışında yurtta yaşadığım çalmaları söyleyebilirim. Üniversitede kesinlikle çok problem yaşayacağınız hem kendi arkadaşlarınız arasında hem de sizin ara, şey kendinizle e, yaşayacağınız problem not problemi. Yani not üniversitede gerçekten böyle işte nasıl desem bazılarının yapmakla yükümlü olduğu, bazılarının sömürüldüğü, bazılarının işte nasıl desem emcüklendiği şeyler oluyor.
<laughs>
Esra çaldıysan susma hakkına sahip.
Ben çalmadım.
Ha tamam.
Çalınmış o.
Çalındı. Çalınan insandım ben. Ben emcüklenen tarafım. Ondan sonra şey oldu. Yurttayken iPhone orijinal kulaklığım çalındı bulunduğum masada. Ee, sonrasında kurabiyem çalındı. Bu sene oldu hem de. Kurabiyem çalındı. İki tane olan kurabiyem
Kura...
Üniversiteye gitmekten vazgeçtiler.
çalındı. Çıldırdım arkadaşlar.
Gerçekten.
Ben geldim, şok paketimle oynanmış ve benim kitaplarıma çay dökülmüş. Çay sefası yapılmış masamda. <laughs> Çıldıracağım. Çay sefası yapılmış ya.
Oha lan.
Sen niye bu kadar sinirlendin? Şey oldu ya.
Evet. Bu anı bekliyormuş gerçekten.
Ama ben geldim, kitaplarım ya. Bir de aldığım kitap bin dokuz yüz yetmiş ikiden kalma kitap.
Ben almasam değil mi?
Dokunsan yırtılacak kitap.
Alabilirim o zaman. Açıldı.
Çaylanmış.
Ben sana kurabiye aldım, keke aldım ki çalınanlar yerine olsun.
Canım arkadaşım. Böyle arkadaşlar. Ama üniversiteyi kendi halinde eşyalarınızı koruduğunuz vaziyette çaldırmadan iyi bir şekilde yaşayabilirsiniz.
Teşekkürler Esra.
Rica ederim.
Kafanda görünüyor yani şey gibi. Liseliler böyle oluyor demek.
Fotoğraf.
Üniversite anılarım. Şimdi ben Bizim üniversitede şimdi ana kapı var. İstanbul Üniversitesi. O klasik yine üniversite deyince akla gelen kapı. Ben hep oradan giriyordum. Çünkü yandaki esnaf girişini çözüp bulamamıştım. Ee, ve oradan girmeye de çok korkuyordum. Neden bilmiyorum. Hatta ben kütüphaneye girmekten falan da çok korkuyordum. Böyle şey diyordum. Yani tam böyle hani sanki şey üst dönemlerin beni ezikleyecekmiş hissiyatı vardı. Hiç öyle bir şey olmadı aslında ama yani iki üç hafta bir böyle kütüphaneye gitmedim hiç. Böyle ee, okul içerisinde çok böyle hani şey yapıyordum, çekiniyordum, korkuyordum. Ama ve lakin sonrasında açıldım vesaire, onları atlattık. Burada şöyle bir durum oldu. Arkadaş edinemiyordum. Bu ilk günümü anlatmıştım zaten. Arkadaş edinmek çok zor geliyordu bana. Yani ya hangisini, yani böyle ya şuna da arkadaşlık etmek istiyorum ama nasıl edebilirim falan diye böyle düşünürken artık şey bulmuştum. Yani ee, tuttuğumun numarasını alıyordum ve arıyordum.
Yok artık.
Ve arıyordum. Yani gel bugün okula
<laughs>
Aa, aa gerçekten mi?
gelecek misin diye. Böyle, böyle.
Sağ ol be kardeşim.
Yok böyle bir şey yapmıyor. Yani kötü bir şey değil de arkadaşlar, ne yapayım yani, arkadaş edinmişim. Bulamıyorum çocuğu çünkü.
Herkes Emrecan sapık diye falan kaydetmişti böyle telefonunu.
Hayır. Hayır ya, hepsiyle çok iyi arkadaş olduğumuzu düşünüyorum. Yani pandemiden önce öyleydik.
Bir de arkadaşlarına soralım.
Ya pandemiden önce öyleydik ama şu an öyle değiliz.
Seni engellemiş olabilirler.
Yok, şu an görüşmüyoruz çoğuyla.
<laughs> Çok
Ya.
Ee yani.
Unutamayacağım şeyler bana hep üst dönemlerden şey söylenmişti. Böyle üst dönemlerden de değil, yani böyle biraz mezun olmuş yaşı büyük insanlar hep şey demişti işte, çarşaf kağıt diye bir şey var. Şimdi çarşaf kağıt deyince insan aklına böyle ya nasıl çarşaf kağıt ne, nedir falan diye düşünüyorsun. Ya bir nevi aslında A üç boyutunda bir kağıt ama bu iki A iki boyutunda da diyebiliriz. Yani ona yakın bir boyutta. Bunu katlıyorsun. Bu senin sınav kağıdın. Bunun üstüne yazacaksın. Ve tükenmez kalemle yaz- yazacaksın.
Ay.
Bu çok böyle evet.
Bu gerçek mi ya?
Ee, hatta ben burada çok böyle şey aradım. Neden tükenmez kalemle yazıyoruz falan. İşte hocalar falan şey diyor. Bizi zamanında dolma kalemle yazar falan. Ya tabii bu böyle ins- bu arada gerçekten böyle yazanlar varmış.
Yıl bin, bin sekiz yüz yetmiş altı falan.
Bunun sebebi de şu. Anlatılan e, hukukçu yani hata yapmamalı.
Silgi kullan aynen.
Hata yapmamalı çünkü hukukçunun verebileceği bir karar eskiden o idam kararı varken idam kararı e, verebilecek raddede bir e, şey imza atabilir boyuttadır.
çok kestik.
Ben mesela imza konusunda, imza atma meselesinde birinci sınıfta ho- bizim hoca öyle bir şey söylemişti. İşte imza attığınız her şeyi okuyun. Siz hani yarın öbür gün hukukçu olacaksınız. Yani başınıza her şey gelebilir. O yüzden ne geçerse elinize yani imzalayabileceğiniz onların hepsini okuyun dedi. Yani bankada bek- bekletin dedi. Yani bir saat iki saat okuyun dedi sözleşmeleri. Hiç hani takmayın, umurunuzda olmasın vesaire diye böyle söyleyen öğütlerde bulunan hocalarımız vardı. Onun dışında daha böyle eğlenceli anılarım ne diye soracak olursanız okulda kalmıştım. Ee, o çok güzel bir şey. Yani okulda Kütüphanede kaldım daha doğrusu. Ama bizim okul yirmi dört saat açık aslında. Fakültede yirmi dört saat açık, kütüphanede yirmi dört saat açık. Ee, okulda uyuyanlar vardı ve bayağı çarşaf, yastık getirmiş arkadaşlardı. Bu mesela benim, ee, en çok böyle şaşırdığım anlardan biriydi. O gün de hiç unutmadığım şey bizim, e, üyü köpeklerine buradan seslenmek <laughs> istiyorum.
Bizim işte ayakkabı.
Bununla ilgilenen kim varsa, e, şu an üyü köpekleri tükürdü.
Oha.
Üyü, üyü köpeklerine seslenmek istiyorum. Arkadaşlar ben köpekten korkuyorum. Yani, yani, e, geceleri böyle oynamak istiyor olabilirsiniz ama ben yemek yerken bana yaklaşmayın.
Kedi ya.
Kedi mi?
Kedilerden çektiğim kadar hiçbir şeyden çekmedim.
Bizim kedilerimiz çok tatlı bu arada, bunu da söyleyeyim. Ya şey falan yapıyorlar ya, yani biri ayran içerken kedi geliyor ayran içiyor falan böyle, yani
<laughs>
Ay.
çok böyle şeyler, hani rahatlar. Kedilerimiz böyle tatlıdır. Derste hiç beklemediğim bir anda bir şey yazarken kucağına atlar ve sen hiçbir şey yapamazsın. Kalırsın böyle. Beklersin yani emrinizde amadeyiz efendim falan gibi. Ve kedilerimiz bu konuda baya, bayağı şanslı.
Kübra hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi senin üniversite anılarını dinleyeceğiz. Yani az buçuk duymuşluğum var ee, seni ve akademik hayatını ama bir de bizi izleyenler de duysun istiyorum.
Hiç akademik hayatımı anlatmak gibi bir niyetim yok. Online döneme girmek gibi hiçbir niyetim yok. Hatta bunu az önce Emrecan'a doğru bakınca hatırladım. Çünkü misal ben Emrecan'la da ilk defa bir dönercide tanıştım. Emrecan bizim okulun oraya gelmişti bir vesileyle. İşte birkaç ortak arkadaşımız vardı ve ben hop onları alıp bizim okulda bizim yüzde elli indirimli olduğumuz bir dönerci vardı. Onu oraya götürmüştüm ve böyle şey karşılıklı iskemlelerde oturmuşuz ve İskender yiyoruz böyle. Ben Bağ'ya işte gelen bütün arkadaşlarımı genelde işte Bağ'ın yemekleri çok pahalı olduğu için Vakıf Üniversitesi gerçeklikleri, hiç öyle şey zannetmeyin.
O dönerci bu arada artık sana yemek vermiyor olabilir mi? İndirimli.
Veriyor. Geçen gittim hala yüzde otuz indirimliymiş.
Hayır. Bunu, bunu söyledin ya şimdi izlerlerse.
<gasps>
<laughs> Bunu anlatmasa mıydı acaba?
Ama P R yapıyorum. P R yapıyorum.
Bence de yani bence dönerleri güzel. Bana da indirim yapabilirler.
Dönerleri de güzel, evet. Neyse işte arkadaşlar düşünün, Beşiktaş'ın göbeğinde direkt Kartal'ın karşısında bir dönercidesiniz ve işte böyle şey sekiz kişi falan oturduğum zamanlar oldu böyle ve içerideki tek bavulu benim yani.
Daha şimdi kartları çekiyor.
Başka hiç kimse yok. Kasaya gidiyoruz, adam böyle çıkanları tek tek sayıyor. Diyor ki bak diyor neredeyse kartlarını hissettireceğim. Bakıyorum bakıyorum. Eğer ki diyor çıkmazsa ne yaparsın falan. Abi diyorum sen bende yalan olur mu bilmem ne. Bir tık böyle öğrenci ayağına e, çeşitli böyle küçük oyunlar yapmışlık zamanlarımız var. Tabii okul açıkken böyle her gün neredeysek bugün nerede açığa işte ucuza kapatırız, bugün nerede akşamı getiririz diye baktığımız için böyle işte en ucuz yollarını araştırıyorduk. O zamanlarda böyle sekiz kişi gidip bir kişinin üzerine çullanarak böyle indirimli yerdik ederdik falan. Güzel zamanlardı. Dilerim ki geri gelirler. Bu da üniversite hayatındaki beslenme şekillerine bir örnek anı olmuş olur diye anlatmak istedim.
Asude merhaba, sen, sen de hoş geldin. Şimdi sen online dönemin bir kurbanısın üniversite hayatı olarak. Ya açıkçası merak ediyorum ne anın var üniversiteye dair. <laughs> Sen de bence merak ediyorsun biraz. O yüzden hemen seni dinlemek istiyorum.
Evet, bak, eğitim felsefesi dersimiz vardı. O derste de normal hiçbir şekilde kamera açılmıyor yani. Hocanın öyle bir talebi de yok.
Online sistemden anlatın.
Evet, online'da anlatıyorum. Zaten kampüs falan göremedim.
Ya.
Neyse. <laughs>
<laughs> Çok üzücü.
Ee, hocanın öyle kamera açtırma talebi gibi bir şey yok. Ondan sonra ben de ee, bir bandanam vardı evde taktım. Bandanamı taktım pembiş pembiş.
Okey.
Bir de böyle yeşil bir sivitim vardı. Onu da böyle kafama geçirdim. Zaten hava soğuktu. Masanın üstüne laptopu falan koydum. Böyle sallana sallana işte koltukta sandalyede böyle sallanıyorum. Böyle böyle uğraşıyorum falan.
Uyumamak için.
Yo, e- evet uykum da vardı, böyle akşama doğruydu ders. İşte telefonda falan uğraşıyorum. İşte hoca da şöyle bir garip garip bakıyor. Böyle bir şaşırma şeyi hani refleksi olur ya. Ondan sonra yan chatten bir kız yazdı. Asude sanırım kameran açık kaldı diye.
Sanırım. Bunun sanırım nasıl olabilir?
Sanırım mı?
Sonra çat diye kapattım.
Galiba. O gördüğüm sensen eğer ama inanmak istemiyorum sen olduğuna.
Ama şey hocanın tepkisini de hatırlayabiliyorum. Şöyle bir baktı yani hani hayırdır ne oluyor der gibi. Bir de hani duruşum da hiç normal değil. Bu bandana var. Yeşil sivit var. Böyle sallanıyorum. Bir şeyler yapıyorum kendi kendime. Sonra çat diye kapatmıştım.
Bunu izleyenler beğensin filan.
<laughs> Ondan sonra yine tekrar bir sabah bir ders vardı. Sabah dersi açtım telefonu.
Ah sen kameralardan ne çektin?
Evet, gerçekten. Sabah dersi açtım, sesi kapatmışım, kamera açık kalmış. Sonra işte e, yastığımın yanına telefonu tavana bakacak şekilde koymuşum ve uyu- uyudum yani.
Harika.
Sabah bak bir uyandım.
Allah affetsin, istatistik derslerin hepsine böyle giriyordum.
Herkes dersten çıkmış. Bir tek benim dersim, e, bir tek ben açık kalmışım ve tavana bakıyor telefon. Allah'ım ne yüreğimden ne fırtınalar koptu ne fırtına. Acaba döndüm mü? Acaba uyurken bir şey <laughs> gördüler mi? Sonra hemen bir tane kıza yazdım. İşte maalesef online arkadaşım da yok yani.
Ya.
Bir kıza yazdım, bilmiyorum ben telefondan girdim görmedim falan dedi. E dedim herhalde biri görse bir şey yazardı dedim. Öyle öyle geçti gitti. Neden orayı tercih ettin?
Bir okul olduğumuz için toksik olabilir.
Aşağıdan yukarıdan bir yere koyacağım. Önceki bölümü izleyebilirsiniz.
<laughs>